Paskalya dönemine girdiğimiz bu günler biz Hristiyanlar için çok önemli. Çünkü iki bin yıl önce bütün insanlığı çok yakından ilgilendiren önemli bir olay gerçekleşti. Kutsal Kitap'a baktığımız zaman Eski Antlaşma döneminde Tanrı halkının cumartesi günleri Şabat gününde tapındıklarını görüyoruz. Ama iki bin yıldan beri Hristiyanlar cumartesi değil pazar günleri ibadet yapmaktadırlar. Bunun temel nedeni Yeşua Mesih'in, Tanrı oğlunun bir pazar sabahı ölümden dirilmiş olmasıdır. Öncelikle biraz ölümden bahsetmek istiyorum. Çünkü aynı zamanda iyi haber vereceğim sizlere. Ama önce iyi haberi görmeden önce kötü haberi bilmemiz gerekiyor. Ölüm nasıl geldi? Nereden ortaya çıktı? Ölüm kutsal kitaba göre hiçbir zaman Tanrı'nın yarattığı bir şey değildi. Tanrı ölümü yaratmadı, var etmedi. Hatta Tanrı'nın kendisi için kullandığı sıfatlardan birisi hay olan Tanrı'dır. Hay sözcüğü çok önemlidir. İbranice'de haym sözcüğünden gelir, anlamı yaşam anlamına gelir. Tanrı yaşam tanrısıdır, yaşamın kaynağıdır. Ama insan başlangıçta günah işlemekle ölümü kendi yaşamına davet etmiş oldu. Ama ölümün ardındaki güç Tanrı'dan gelmiyor. Bununla ilgili yine İbraniler'de bir ayet var. Yeşua Mesih kurtarıcı, ölüm gücüne sahip olanı alt etmek için dünyamıza geldi der. Ölüm gücüne sahip olan Tanrı değil. Ölüm yok Tanrı'nın kendisinde. Ölüm şeytandan gelmekte. Ve ölüm insan yaşamına günah yoluyla girdi. Başlangıçta Tanrı insanı ilk yarattığında insan ölümsüzdü. Hiçbir zaman ölmeyecekti, hiçbir zaman yaşlanmayacaktı, hiçbir zaman acılarla dolu bir dünyada yaşamak zorunda kalmayacaktı. Bugün insanlar kaç yaşında olursa ölürse olsun, ister genç olsun ister yaşlı olsun, herkesin içinde bir burukluk ortaya çıkıyor. Bunun temel nedeni ölümle ilgili yolunda olmayan, yerine oturmayan bazı şeylerin olması. Ölüm ne kadar yaşam döngüsünün bir parçasıymış gibi görünse de aslında tam olarak öyle değil. Ölüm aslında bir anlamda haksızlık, hiçbir zaman ölümün var olmaması gerekiyordu. Ölüm Tanrı yarat, Tanrı yaratmış olduğu bir şey değil. Tanrı başlangıçtan beri insanın ebedi yaşamda kalmasını istemişti. Ama hatırlarsanız Aden bahçesinde Tanrı, sevgi olan Tanrı, sevgi olduğu için insana özgür irade verdi. Ve onlara Aden bahçesinde bulunan bütün ağaçlardan yiyebilirsiniz, hepsini size veriyorum dedi ama bir ağaç var. O ağacın meyvesinden yemeyin dedi. Ondan yediğiniz gün ölürsünüz dedi. O ağaç aslında bir seçimi simgeliyordu. Tanrı'yı reddetmeyi simgeliyordu. Tanrı yaşamın kaynağı, insan yaşamı reddederse neyle karşı karşıya gelir? Tanrı aynı zamanda ışığın kaynağı. İnsan ışığı reddederse kendini zifiri karanlıkta bulur. Tanrı sevginin kaynağı. Sevgiyi insan reddederse kendisini kaos içinde, Bir dünyada bulur. Ve maalesef insanın kendi talihsiz seçimiyle insan Tanrı'dan koptu, yaşamdan koptu, ışıktan koptu. Bugün dünyamızın en temel sorunu ahlaki değil, siyasi değil. İnsanlığın çok daha büyük bir sorunu var. Çok ciddi, çözümsüz bir sorunu. Binlerce yıldır insanlar bu konuyla ilgili düşünüyorlar, çalışıyorlar. Acaba bunun bir çaresi olabilir mi? Devası olabilir mi diye. Ölümün çaresi var mı? İnsan ölümden kaçabilir mi? Ölümden kurtulabilir mi? Bu sorunun yanıtını Tanrı bize kutsal kitapta verdi. Tanrı yaşamın kaynağı benim dedi. İnsan ebedi yaşamı kaybetti günah işleyerek dedi. Ama insanlığa tekrar ben ebedi yaşam vereceğim dedi. Ama temel sorun günah sorunuydu. Bütün insanlar günah işlediği için ölüm tarafından ele geçirilmişti. Günahla ölüm beraber gidiyor. Bu yüzden Tanrı iki bin yıl önce insan bedeninde dünyaya geldi. Yeşua Mesih olarak. İnsanlığın, bütün insanlığın günahlarını çarmıh üzerine kendi üzerine aldı. İnsanlığın yerine geçti günahlarının bağışlanabilmesi için. Ve ondan sonra üç gün sonra dirildi. Yeşua Mesih'in ölümden dirilmesi çok önemli. Çünkü insan bedenine büründü ve bir kişi ölümden dirildi. Ve ondan sonra iki bin yıldan beri şu anda Hristiyanlar bütün dünyada bu umutla yaşıyor. Çünkü Kutsal Kitap bize böyle bir umut verdi. Yine Kutsal Kitap'ta Yeşua Mesih ile ilgili ilginç bir hikaye var, ölüm ve yaşamla ilgili. Bir yerde bir adam var Lazar adında. Lazar'ın iki kardeşi var, Meryem ve Marta. Ve bunları Yeşua Mesih'i yakından tanıyorlar. Ve Yeşua Mesih onları seviyor, onların dostu. Ve Lazar hastalanıyor. Meryem ve Marta'nın iki kız kardeşinin erkek kardeşi hastalanıyor ve haber gönderiyorlar. Ve biliyorlar Yeşua Mesih'in birçok yerde hastalara şifa verdiğini, iyileştirdiğini ve Yeşua Mesih'in hemen gelmesini bekliyorlar. Sevdiğin kişi hasta diye haber gönderiyorlar. İlginç bir ifade, senin sevdiğin kişi hasta. Ama Yeşua Mesih hemen yanlarına gitmiyor. Aradan iki gün geçiyor. Ondan sonra yola çıkıyor. Ve oraya ulaştığında Lazar tam dört gündür mezarda ölü olarak, ceset olarak duruyor. Ve Yeşua Mesih'i görünce Meryem ve Marta, önce Marta, tabii içerliyorlar. Neden gelmedin hemen? Neden kurtarmadın kardeşimizi? Bizi seviyordun. Niye önem vermedin? Niye önemsemedin bizi? Tabii bundan kaynaklı kederler. Ondan sonra Yeşua Mesih önemli bir bilgi veriyor onlara. Bakın ayetler ne söylüyor? Burada Marta Yeşua ile konuşuyor ve Yeşua ona yanıt veriyor. Yeşua şunu söylüyor: kardeşin dirilecek. Okuduğum ayetler Yuhanna on birinci bölüm yirmi üçüncü ayet. Yeşua ona kardeşin dirilecek dedi. Burada müthiş bir haber veriyor. Mesih ölümden dirildi. Kendisi yaşamın kaynağı ve önemli bir mesaj veriyor. Kardeşin dirilecek. Bu haber yalnızca Lazar için değil, bütün insanlık için geçerli aynı zamanda.
Eğer bizler de aynı şekilde Mesih'e iman edersek, yaşamın kaynağına umut bağlarsak bizler de diriliş bulabiliriz. Ve bakın Marta ne söylüyor? Marta ona son gün dirilişte onun yeniden dirileceğini biliyorum dedi. Burada Marta yalnızca ruhsal gelecekteki bir gün gerçekleşecek dirilişten bahsediyor. Öyle sanıyor. Ama Yeşua Mesih çok daha açık bir bilgi veriyor burada dirilişle ilgili. Yeşua ona diriliş ve yaşam benim dedi. Önemli bir bilgi. Eğer bir kimse dirilmek istiyorsa, ebedi yaşama kavuşmak istiyorsa Yeşua Mesih'e gitmesi gerekiyor. Kaynak kendisi. Hiç kimse bunu söylemedi. Musa bunu söylemedi. İbrahim bunu söylemedi. Davut bunu söylemedi. Hiç kimse bunu söylemedi. Ama şu anda Yeşua Mesih diriliş, dirilten ve yaşamın kaynağı yaşam veren benim diyor. Önemli bir bilgi. Ve biraz daha bu ayeti ilerletiyor ve şöyle diyor. Bana iman eden kişi ölse bile yaşayacaktır. İlginç bir şekilde İncil'de Yeni Antlaşma'da Hristiyanlar için hiçbir zaman öldü ifadesi kullanılmaz. Uykuya daldı der. Orijinal Grekçe metinlerde bakıldığında öldü ifadesi yoktur. Grekçe metinlerin hepsinde Hristiyanlar için uykuya daldı der, uyuyanlar der. Burada ilginç bir ifade var. Hristiyan hiçbir zaman Mesih'e umut bağlamış olan ölmüyor. Dirilişe kavuşuyor. Bu dünyadan ayrıldığında bedeni uyku moduna geçiyor ama kendi varlığı içinden çıkıyor. Tanrı'yla birlikte oluyor. Hiçbir zaman mezarda kalmıyor. Ölümü an dahi yaşamıyor. Çünkü ayet diyor ki, bakın ne söylüyor. Yaşayan ve bana iman eden, yirmi altıncı ayet, asla ölmeyecek. Bunu biraz düşünün. Yaşayan ve bana iman eden. Biz şu anda yaşıyoruz ve Yeşua'ya iman ediyoruz. Ne diyor ayetlerde? Asla ölmeyecek. Yani biz asla ölmeyecek miyiz? Ayet bunu söylüyor. Bunu söyleyen kim? Mesih'in kendisi. Ölümden dirilmiş olan, ölümü alt eden, insanlığı ölümden kurtaran kişi. Bu yüzden diriliş benim diyor ve yaşam benim diyor. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Buna iman ediyor musun? Kritik soru burada geliyor. Peki buna iman ediyor muyuz? Her şey buna bağlı. Eğer bir kimse buna iman ediyorsa dirilişe kavuşuyor. Bu kimse artık ölmüyor. Asla ölmüyor. Neye bağlı? İmana bağlı. Neye iman ediyoruz? Yeşua Mesih'in dünyaya geldiğine, günahlar için çarmıh üzerinde öldüğüne, üç gün sonra dirildiğinde, dirildiğine iman ediyoruz. Ve Tanrı oğlu olduğuna iman ediyoruz. Buna bir kişi iman ettiğinde, işte aynı soru burada var yine, buna iman ediyor musun? O kimse diriliyor ve ebedi yaşama sahip oluyor. Artık biz Hristiyanların ölümden korkması gerekmiyor.
Herkes ölüm gölgesinde yaşıyor. Aslında bütün korkular, bugün dünyada sayısız korku var. Yüzlerce korku var, fobiler var. Bunları tetikleyen ana korku, kaynak ölüm korkusu. Herkes ölümün gölgesinde. Ölüm herkesi tutsak almış durumda. Bundan özgür olmanın yolu Mesih'e gelmek. Mesih'e geldiğimizde, dirildiğimizde ölüm artık bize asla dokunamayacak. Bu yüzden ayet bunu söylüyor. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Buna iman ediyor musun? Yeşua Mesih hiçbir yerde öylesine sözler söylemiyor. Başka bir yerde diyor ki bir adam var, doğuş adam felçli, Yeşua Mesih'in önüne getiriliyor. Ve ondan sonra adama diyor günahların bağışlandı. Şilteni topla ayağa kalk. Ve oradaki, oradaki ferisler söylenmeye başlıyor. Ve ondan sonra şunu söylüyor Yeşua Mesih. Hangisi daha kolay diyor? Günahların bağışlandı demek mi? Yoksa yatağını topla ayağa kalk demek mi? Herkes diyebilir günahların bağışlandı diye. Nereden bileceğiz? Yeşua Mesih her zaman sözlerini gerçekle perçinliyordu. Ve bir karşılık buluyordu. Sonra felçli ne yaptı? Ayağa kalktı, yürümeye başladı. Burada aynı şey gerçekleşiyor. Diriliş ve yaşam benim derken yalnızca filozoflar gibi, felsefe önderleri gibi bir bilgi aktarmıyor. Diriliş ve yaşam olduğunu ispatlıyor. Nasıl ispatlıyor ayetlerde bakın şimdi. Ayetlerin devamında görüyoruz. Ardından Yeşua Mesih nerede diyor Lazar? Nereye gömdünüz onu diyor. Mezarına götürün beni diyor. Ondan sonra Yeşua Mesih'i götürüyorlar mezara ve oradaki Meryem ve Marta ağlıyor. Ağlayan başka insanlar var. İncil'in en kısa ayeti, Kutsal kitapta bulunan en kısa ayet diyor ki Yeşua ağladı. Burada neyi görüyoruz? Tanrı'nın yüreğini görüyoruz. Ölüme karşı olan yüreğini görüyoruz. Tanrı ölümden tiksiniyor. Tanrı ölümü yaratmadı. Hiçbir zaman ölümün var olmasını istemedi. Hiç kimsenin ölmesini istemedi. Bu yüzden Eski Antlaşma'da Tanrı'yı simgeleyen, Tanrı'yı temsil eden başkâhin ailesinden birisi olsa dahi öldüğünde mezara giremiyordu. Çünkü Tanrı kutsallığını lekeliyordu ölüm. Tanrı mezarlıklardan hoşlanmıyor. Ölümden hoşlanmıyor. Hatta diyor ki ayetlerde son düşman ölümü diyor bir gün tamamen yutacağım diyor. Ve her yerde yaşam olacak diyor. Bu yüzden burada görüyoruz. Burada Lazar ölüyor ve insanlar ağlıyor. Ve burada Mesih'in yüreği sızlıyor. Ve en kısa ayet Yeşua ağladı diyor. Yalnızca söylemekle kalmıyor, duygusal açıdan hissetmekle kalmıyor. Ardından mezarın bulunduğu yere gidiyor. Ve sonra Marta diyor ki, ölmüş olanın kız kardeşi Marta, Efendimiz bu zamana dek artık kokmuştur. Öleli dört gün oldu dedi. Yeşua ona, iman edersen Tanrı'nın yüceliğini göreceğini sana söylemedim mi dedi. Bize söyledi, biz ayetlerde görüyoruz. Tanrı'nın yüceliğini göreceğiz. Dirildik ve onda ölümsüzlüğe sahibiz, ebedi yaşama sahibiz. Bunun için Tanrı'ya övgüler sunuyoruz. Ondan sonra bakın ne söylüyor. <clears throat> Böylece ölünün yattığı yerden taşı kaldırdılar. Yeşua gözlerini gökyüzü, gökyüzüne dikip, Baba, beni dinlediğin için sana şükrediyorum. Beni her zaman dinlediğini biliyorum. Ama bunu etrafımda duran kalabalık için beni senin gönderdiğine iman etsinler diye söyledim.
Ardından Yeşua ne söylüyor bakın. Yaşamın kaynağı yaşam olan. Lazar çık dışarı diye bağırdı. Ölmüş olan dışarı çıktı. Eli ve ayağı sargılarla bağlı ve yüzü bir bezle sarılıydı. Yeşua onlara onu çözün, bırakın gitsin dedi. Burada neyi görüyoruz? Burada yaşamın kaynağını, dirilişi görüyoruz. Yeşua Mesih yalnızca bilgi vermiyor, sadece iddialarda bulunmuyor, kendisinin diriliş olduğunu açık bir şekilde burada ortaya koyuyor. Ardından burada bulunan birçok Yahudi Yeşua Mesih'e iman ediyor. Bu Paskalya döneminde sizler de aynı gerçeğe iman ederseniz ebedi yaşama sahip olabilirsiniz. Önce dirilişe kavuşursunuz ve ondan sonra bol ve sonsuz yaşama kavuşabilirsiniz. Ve bu yüzden biz Hristiyanlar için bu dönem çok özel bir dönem. iki bin yıldır kutluyoruz. Hem Efendimiz Yeşua Mesih'in dirilişini kutluyoruz, hem de onda sahip olduğumuz, kavuşmuş olduğumuz diriliş ve kurtuluşu kutluyoruz. Ve tekrar hepinizin Paskalyasını kutluyorum. Diriliş bayramınız kutlu olsun. Mutlu Paskalyalar.